Sağlıklı sperm kök hücrelerinin varlığı önemli. Bunların sağlıklı olması, kaliteli olması, bu zararlı etmenlerden korunmuş olması, bunları harekete geçirecek hormon düzeninin düzenli olması, doku yapısının düzenli olması gibi pek çok faktöre ihtiyaç var. İşte bu aşamaların her birinde fitoterapinin, tıbbi bitkilerin daha doğrusu çok büyük faydalarının olduğunu pek çok bilimsel araştırmalarda biliyoruz. Bunlar antioksidan etkiyle hücreleri korumak. Yani hem sperm hücresini, hem sperm kök hücresini, hem diğer destek, hormon salan veya destek olan hücreleri korumak. Toksik, oksidatif etkiden bu hücreleri korumada biz fitoterapinin faydalı olduğunu biliyoruz. Antioksidan etkiyle. Hormon dengesi bu sperm üretimi için çok önemlidir. Burada biz tıbbi bitkilerin, yani fitoterapinin faydalı olduğunu biliyoruz. Hücre yenileyici etkisi. Bakın fitoterapinin en büyük üstünlüklerinden, yani tıbbi bitkilerin en büyük üstün yönlerinden bir tanesi hücre yenileyici. Hani anti-aging dediğimiz kavram sadece ciltte olan cildin anti-aging'i yenilenmesi kavramı değildir. Tüm vücutta hücre yenilenmesi kavramı söz konusudur. Anti-aging, yaşlanma karşıtı. İşte tıbbi bitkileri biz anti-aging etkileri dolayısıyla da kullanıyoruz. Yaşlanmadan geri çevrilen, gençleşen hücreler daha sağlıklı sperm üretimine sebep oluyor. Ve bu daha iyi sperm kalitesi demek, daha çok sperm demek, daha iyi hareketleri var olan sperm demek, daha iyi morfolojisi var olan sperm demek. Zaten bunlara ihtiyacımız var. Yani bizim neye ihtiyacımız var? Sperm üretmeye ihtiyacımız var. Sperm sayısını arttırmaya ihtiyacımız var. Sperm motilite hareketlerini iyileştirmeye ihtiyacımız var. Sperm morfolojisini iyileştirmeye, yani şeklini iyileştirmeye ihtiyacımız var. İşte bütün bu problemlerin iyileştirilmesinde biz tıbbi bitkilerden çok etkili bir şekilde istifade ediyoruz. Bakın erkeklik hormonu, hormon dengesi açısından, hormon dengesi de çok önemlidir sperm üretiminde. Testosteronu arttırmada da, yani erkeklik hormonunun artmasını sağlamada da biz fitoterapiden çok etkili bir şekilde faydalanıyoruz. Demin ne söyledik? Varikosel çok önemli bir sebep. Varikoselle, yani buradaki gözüken testisteki varis problemiyle de baş etmede fitoterapiden çok etkili bir şekilde faydalanıyoruz. Pek çok bilimsel araştırmalar da bizi destekliyor. Böyle bir faydayı ortaya koyuyor. Tarihi bilgilerimiz de var.